Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhaba Merve. İsmimi vermek istemiyorum. 18 yaşındayım. Üniversiteye hazırlanıyorum. Lise son sınıftayım. Lise son sınıfımı bitirmem için 3 günlük bir staj dönemi yani iş hayatım başlamıştı. Okulun beni yönlendirdiği öğretmen evine iş görüşmesine gittim. Her şey ilk başlarda çok güzeldi. İş yerimi çok beğenmiştim. Aileme sürekli anlatıyordum. Ailem de kendimi sevdirirsem orada kalabileceğimi ve iş hayatımın orada devam edeceğini söyleyip dururdu. Aslında bana orada kalmam için çaba göstermem gerektiğini söylerlerdi. Ailem çok iyidir. Her konuda bana destek olup güven verirler. Ben de aynı şekilde onlara çok düşkünüm. Okul beni yönlendirdiği zaman ben de çok heyecanlanmıştım. Diğer arkadaşlarımın başladıkları yerler benimkilerden biraz daha alt durumdaydı. Asıl alt durumda olan benim gönderildiğim öğretmen eviydi. Nasıl başlayayım bilmiyorum. Aslında tam olarak o güne gitmek istiyorum. Kendimi daha fazla anlatıp rezil etmek istemiyorum. Gayet normal giden bir hayatımız vardı. Annem, babam ve ben. Ama iş hayatına atılmamla her şey allak bullak oldu. 18 yaşında birinin yaşamaması gereken her şeyi yaşamış gibiyim sanki. Sanki 18 değil de 48 yaşında oldum. O kadar. Bir günde yaşlandım. Annem ve babam çok destekçidir, sağ olsunlar. Bir ay işe git gel yaptım. İş hayatı benim için başlamıştı. İşe her gün severek gidip severek dönüyordum evime. İş hayatı güzeldi. Orada kurduğum arkadaşlıklar, abla abi ilişkileri, onlar daha da güzeldi. Herkes beni sevmişti. Ben de onları sevmiştim. Beraber yemek yiyor, beraber kahve molalarına çıkıyorduk. Herkesle bir iletişimim vardı. Öğretmen evi çok güzel bir yerdi. Yemekhanesinden tutun da çamaşırhanelerine kadar harikaydı. Başıma ne geldiyse o çamaşırhanede geldi zaten. Herkesin ne iş yaptığını, nerede çalıştığını ve hangi saatlerde çalıştığını biliyordum. Ben küçük bir odada bir ablanın yanında muhasebe işlerine bakıyordum. Ama öğretmen evinin hemen hemen her şeyiyle ilgileniyorduk. Zaten çok kalabalık bir kadro değildik. Arkadaşlarımın çalıştıkları yerler 100-200 kişi ise benim çalıştığım yer 50-60 kişiydi. Benim rahatsız olduğum tek bir kişi vardı. Neden mi rahatsızdım? Korkardım. Bunu ailemle paylaşmak istedim. Ama ortada hiçbir şey yoktu. Annemi de babamı da panik haline getirmekten korktum açıkçası.
Bir de onlar bu işte kalmamı çok istiyorlardı. Onların yüzünü kara çıkaramazdım. Ben sadece işime bakıp nasıl ilerleyebilirim, burada nasıl kalabilirim diye düşünüyordum. Ama o adamın bakışları beni çok rahatsız ediyordu. Benden çok çok büyüktü. Hiç öyle şeyler kondurmazdım. Benimle sürekli diyalog kurmaya çalışırdı. Korkardım, kurmak istemezdim. Kısa cevaplar verirdim. Ama ta ki beni bir gün çamaşırhaneye davet edene kadar. Davet diyorum çünkü çok ısrar etti. Bana çamaşırhanede küçük bir iş olduğunu ve ona yardım etmem gerektiğini söyledi. Ben önce kendi işimin olduğunu, ona yardım etmek istemediğimi söyledim ama çok ısrar etmişti. Ne yapacağımı bilmiyordum. Yanımdaki abla da iş ayırmamam gerektiğini ve ne iş olursa yapmam gerektiğini söylemişti beni işe alırken. Ben de öyle yaptım. Önce o çamaşırhaneye gitti. Arkasından 10 dakika sonra ben gittim. Gittiğimde ona masaj yapmamı istedi. Bunun da bir iş olduğunu söyledi. Böyle bir şey yapmak istemediğimi söyledim. Ama yapacaksın dedi. Beni birden kucağına çekti. Bana dokunmaya, beni öpmeye çalıştı. Onu itmeye ve bağırmaya başladım. Çamaşırhanenin kapısını hızlıca açıp yukarı doğru koşmaya başladım. Yanımdaki ablaya dilim tutulmuş gibi hiçbir şey söyleyemiyordum. Sadece ağlıyordum. Hemen eşyalarımı toplayıp çantamı, montumu koluma alıp iş yerinden koşarak ayrıldım. Eve nasıl geldiğimi bilmiyorum. O gün o çamaşırhanede yaşananların detayını anlatmak istemiyorum. Allah'tan dokunmaktan başka bir şey yapamadı. Eve ağlayarak girdim. Annem ve babam birden şok oldular. Hemen beni karşılarına alıp ne olduğunu, neden ağladığımı, niye eve bu şekilde geldiğimi sorup durdular. Annemden sadece bir bardak su istedim. Annemle babam üstüme çok düştüler. Ben onlara zaten çok güvenirdim. Onların da bana güveneceğini bildiğim için birden anlatmaya başladım başıma geleni. Bir adamın bana çamaşırhanede tacizde bulunduğunu ve çok korktuğumu, ne yapacağımı, kime ne diyeceğimi bilemeyip iş yerinden koşarak ayrıldığımı söyledim. Annemle babam bana belli etmeseler de çok tedirgin olmuşlardı. Onlar bile korkmuştu. Annem ağlamaya başladı. Bu nasıl olur? Kim böyle bir şey yapar? Kim cesaret edebilir? Beddualar okumaya başlamıştı. Babam sinirli bir adam değil ama o gün onu ilk defa o kadar sinirli görmüştüm. Psikolojim gerçekten çok bozuldu. Kendimi yemeğe verdim. Yemek yüzünden çok kilo aldım. Ama psikolojim hala düzelmedi.
Ailem bana inandı. Yanıma teyzemi çağırıp giyinip iş yerine gittiler. Beni teyzemle bıraktılar. Ben o gün bütün gün sadece ağladım. Onların gelmesini dört gözle bekledim. İş yerine gidip adamla konuştuklarını ve ondan şikayetçi olmamız gerektiğini bana gelip söylediler. Ben polislere gidip her şeyi anlattım. Adamdan şikayetçi olduk. Ailem bu konuda çok etkilendi. Ben artık staj için herhangi bir yerde çalışmıyorum. Şu anda evdeyim. Kendimi sadece yemeğe vurdum. Ne yapacağımı, bunu nasıl atlatacağımı bilmiyorum. Kafam allak bullak. Hem işimden oldum hem de psikolojim gitti. Tabii ki benim için psikolojim daha önemli. Eğer düzelmezse bu güvensizlikle, bu korkuyla başka bir yerde de çalışamam. Üniversite sınavına hazırlanıyordum, o da gitti. Şimdi sadece yemek yiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Öncelikle yaşamış olduğunuz iğrenç duruma çok üzüldüm. Asla kabul edilemeyecek, baş edilemeyecek bir durum bu. Daha 18 yaşındasın ya. Yani buna maruz kaldın, bununla bir şekilde savaşmışsın. Yemek yemen, kilo alman hiç sorun değil. Ama senin bir an önce psikolojini düzeltmen gerekiyor. Ailen de çok güzel bir aileymiş. En azından senin çok güzel şekilde arkanda durmuşlar. Sen de çok iyi yapmışsın onlara anlatarak. Tacizde de sessiz kalmamamız gerekiyor. Çünkü suç bizde değil, bunu yapanda.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.